Herkese yeniden merhaba, hoş geldiniz. Ben Seray Soysal. Bu kanalda genelde edebiyat, felsefe, psikoloji gibi şeyler. Genelde edebiyat, şimdi yalan olmasın. Ama felsefe üzerine biraz daha eğilmek istediğim bir döneme girdik. Ama kurguya da devam etmek istiyorum. Şöyle, bundan sonraki kurgu incelemelerim yine tek kitap tek kitap olacak ama spoilerlı olacak tamamen. Çünkü böyle kısa kısa ve yüzeysel bahsetmek açıkçası kitapların derinliğine inemiyormuşum ve onları hayatımda tüketilebilir ve içerik olarak yeniden üretilebilir bir meta olarak tutuyormuşum gibi hissettirdiği için sanırım biraz da o yüzden de bıraktım. Zaten bunları konuştuk bir önceki videoda, buraya bırakırım. O yüzden böyle tamamen spoilerlı, kitapların böyle inciğini cinciğini değil belki ama önünden arkasından alıntılar okuyup karakterlerin dedikodularını yapacağımız bir inceleme biçimine dönüştürmek istiyorum açıkçası. O yüzden de yani şey olarak değil, böyle edebi, eleştirel analiz gibi değil ama hani tek boyutta, tek yüzeysel boyutta kalmak istemiyorum kitapların ve okurken de artık kitapları biraz daha, sanırım YouTube'u bir süreliğine hayatımdan çıkarmam da buna yardımcı oldu. Gerçi o süre zarfı içinde belki bir belki iki kurgu kitap okudum ama yine de üzerine düşünebildim kurgu kitap okuma deneyiminin genel olarak ve aslında ya zaten hepimizin bildiği şeyleri şu an <laughs> tekrar edeceğim ama o niceliğin artmasındansa yani bir kitabın üstünden belki birkaç kere geçip karakterleri tanımak, karakterlerle hemhal olmak, hikayeyi daha derinden, daha Walter Benjamin'in Kafka için dediği gibi o bir gonca gibi açılan versiyonuna inmek istediğim için öyle yapmaya karar verdim. Çünkü bazen yani kitaplarla ilgili bazı ayrıntılara değinmemek, yani o ayrıntılar spoiler olarak kabul edildiği için yani çok havada kalıyor her şey ve zaten kitap üzerine bir şeyler üretmeye çalıştığım için de tamamen böyle tüketim nesnesi oluyor benim için. Öyle olmasını istemiyorum. Dediğim gibi video essay'ler... Neyse, bunları vlog çekeceğim. Bu videodan sonra vlog çekeceğim. Orada konuşuruz. Bugün bu geçen videoda gösterdiğim kitapları açacağız aslında. Yani daha fazlasını bekliyordum aslında açmak için ama istediğim gibi olmadı. Hiçbir şey ilerlemedi. Bazılarını iade etmek durumunda kaldım aşırı geciktikleri ve artık benim onlara ihtiyacım kalmadığı için. Her şeyin istediğim gibi olmasını beklersem de asla hareket edemeyeceğim ve olduğum yerin bir adım ötesine geçemeyeceğim için kabullenip olanla devam etmeye karar verdim. Ancak bunları hep vlogta konuşuruz. Yani bunlar da zaten biraz bu bahsettiğim video essay konsepti içinde ama onun içinde neyse onları vlogta, tamam. Dur Seray. Şimdi ben bunları açıyorum ve hepsine bakıyoruz. Önce bir tane kurgu kitap söyledim sadece. Bununla başlayalım.
Defne Çizakça'nın Melankolik Cinler Kılavuzu. O kadar merak ediyorum ki bu kitabı. Çünkü Defne Hanım Ceren Sungur'un yaratıcı yazarlık üzerine birlikte videolar çektiği eskiden birkaç videoları vardı beraber, iki sanırım. Sonrasında kitaptan sonra da tekrar katıldı. Bir kısmında ben dersim olduğu için ayrılmak zorunda kaldım ama hem muhabbeti çok tatlı, hem kendisi çok tatlı, hem de sanırım bu doktora, yaratıcı yazarlık doktorasında yazdığı metni yeniden kaleme alması ile ortaya çıkan bir metindi. Hem kapağı hem de konusu itibariyle gerçekten ilgimi çekiyor. Pangea Yayınlarından. Pangea Yayınlarından daha önce Istrancalı Mehmet Berk Yaltırık'ın bir kitabını almıştım ama okuma fırsatım olmadı henüz. Bu kitabın konusu da genç akademisyen Ada bir gün posta kutusunda gizemli bir mektup bulur. Mektuptan çıkan eski bir boğaz haritası onu Kuzguncuk'taki metruk bir köşke yönlendirecektir. Şu yani ilk paragrafta zaten direkt bir Lovecraft bir karşılaşma ve o karşılaşmayla beraber peşinden sürüklenen gizem. Chef's Kiss. Merakını dizginleyemeyen Ada bir zamanlar bir kadın kütüphanesi barındırdığına inanılan bu toz pembe köşkün tarihini eşeledikçe kendisini insanların cinlere, cinlerin perilere, perilerin de rüyalara karıştığı efsunlu bir hikayenin içinde bulur. Uzun koridorlarında asırlık falcıların haritalarının, denizlerden çıkıp gelen ansiklopedilerin, kadim seyahatnamelerin, rüya ve büyü kitaplarının elden ele dolaştığı, küf kokan odalarında egzotik kuşların uçuştuğu pembe köşk sırlarını fısıldamaya başlamıştır artık bir kere. Melankolik Cinler Kılavuzu, garip tesadüflerin birbirini kovaladığı masalsı bir macera davetiyesi. İçinden bir alıntı var bir de. Hülaseten, sevgili ve sabırlı okur. Bu sayfalar içinde denizli, ormanlı, koca bir dünyayı keşfedecek ve bu dünyanın içinden bir daha asla çıkmak istemeyeceksiniz. Hıdrellez Gecesi. Ritüelli ritüelli şeyler. Evet. Evet, bu kitaba da bence video çekeriz. Bu arada bahsettiğim konsepte üzerine konuşmak istediğiniz kitaplar olursa söylerseniz sevinirim. Sanırım ilk kitap bu arada şey olacak. Leziz Kadavralar. Yani Çınar Yayın, en son bitirdiğim kurgu kitap da Çınar Yayınlarından Dişi Aslan'ın İtirafı'ydı. O da muazzam bir açıkçası nerenin? Paraguay anlatısıydı ve yani böyle Bataille'ın iç deney ya da no, Bataille değil.
Ah neydi? B ile başlayan Fransız edebiyat felsefe. Blanchot. Blanchot'un metinlerindeki o diyalektik süreçlerin daha feminist bir perspektiften sergilenmesi gibiydi. O yüzden bayağı keyifliydi dediğim oldukça trajik ve korkunç bir hikayeydi ama yani oraya dokunması, size dokunması, o en iç yerinize dokunması, özellikle de içinden geçtiğimiz günler düşünüldüğünde biraz etkileyici oluyor tabii ki. Geri kalan sadece teori kitabı arkadaşlar. Yani kurgucular, üzgünüm. Yolda gelecek olan daha Wittgenstein'lar var. Geçen senenin Man Booker ödülü. Bu arada Foy kitaplarının indirimi vardı ya kitap yurdunda. Oradan aldım bunları. Evet, şöyle bir deste yaptım kendime. Çünkü gerçekten yapılasıydı açıkçası. Yani Foy kitaplarını aslında böyle bayılmıyordum. Çünkü çok referans kitaplar basıyor ama çok daha yani giriş niteliğinde felsefe kitaplarından bahsediyorum. O yüzden mesela Serpil Hoca'nın mıydı, Zeynep Hoca'nın mı? Husserl, Sanem Yazıcıoğlu'nun Zaman Algı Bellek Fenomenoloji üzerine bir referans kitabı vardı. Gerçekten muazzam bir metin diyor. Ama onun dışında pek fazla açıkçası yani ben de şans verdim sayılmaz. Hegel'le ilgili bir metin okumuştum ama yani artık Hegel'le ilgili ikinci kaynağı da doyduğum için belki öyle oldu o da. Neyse, başlayalım. Cinsiyet, toplumsal cinsiyet ve cinsellikler. Feminist felsefeye giriş. Elsa Dorlin. Hiç bu arada nasıl okunduklarına bakmadım. O yüzden tetiklenecek olanlardan şimdiden özür diliyorum. Bu arada kapaklarını da sevmeye başladım sanırım. Bilmiyorum niye böyle oldu. Çağdaş Sosyoloji dizininden çıkmış Umay Vardar çevirisi ile. Yazarımız da feminist felsefeci ve yazar. Sorbonne'da eğitimini almış, doktora derecesini. Felsefe ve bilim tarihi alanında doçent olarak çalışmaya başlamış ve bu minvalde. Çevirmen de felsefe mezunu aynı zamanda. Konusuna gelecek olursak da feminizm dalga dalga yayılıyor. Her yeni dalga yeni bir devrimi de beraberinde getiriyor. Peki erkek egemen toplumların kıyılarını aşındıran bu devrimci dalgalar bugüne kadar neleri değiştirdi? Kadınların birlik olarak elde ettikleri kazanımlar bugün hangi noktada duruyor? Feminist akımların dümen suyunda şekillenen 21. yüzyılın yeni dünyası ne gibi yenilikler getiriyor? Bu kitap feminist hareketlerin temel çıkış noktalarını, cinsiyet, toplumsal cinsiyet ve cinsellik etrafında dönen hararetli tartışmaları ve çatışmaları ve anlaşmazlıkları sade bir dille ve güncel örnekler üzerinden anlatıyor.
Bir kadın hareketinden azınlıkları kucaklayan kitlesel bir direnişe giden yolda feminist akımların farklı cinsel kimliklere sahip insanlarla kurabilecekleri ittifakların rengini ortaya koyuyor. Baskı odaklarının kesiştiği yerde kadınların, gaylerin, lezbiyenlerin, hatta erkek egemen toplumun baskısından yılmış erkeklerin kendilerine yeni yollar çizebilmelerine izin veren bir kılavuz görevi de görüyor. Gelecek günlerde bu arada bir ilk video essay The Substance üzerine olacak. Ama sadece feminist perspektiften ele almamaya çalışacağım. Sonrasında da sinemada anne kız ilişkileri üzerine bir şey çekmeyi düşünüyorum. Yani toplumsal cinsiyet hepsinde karşımıza çıktığı için böyle metinlerin yani elimde böyle basılı matbu halde olması da önemli geliyor bana açıkçası. Bir sonraki, evet, bu siparişin yıldızı olarak Irigaray. Irigaray'da başlangıçta kadın vardı. Bunların okunmanın bir sırası var bu arada. Başlangıçta kadın var. Doğmak ve ateşi paylaşmak. Evet, bu üçünün belli bir sırayla okunması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bence başlangıçta kadın vardı, doğmak. Bence sırası bu isimlerinden çıkarabildiğim kadarıyla ama buna bir bakmak lazım. Önce bahsettiğim sırada gidecek olursak başlangıçta kadın vardı. Filozof, psikanalist, dil bilimci Irigaray bu kitabında dil ve söylem bağlamında antik Yunan ustalarından günümüze dek kadının unutuluşunu ele alıyor. Başlangıçta hakikate ilham veren dişi iken usta bunu gizli tutar. Böylece dilin evi bir tür mezara dönüşür. Beslendiği tanrıçayı, doğayı, kadını unutan erkeğin oluşturduğu bilgelik söylemi insanlığın sürgün edilişi haline gelir. Bu usta birini çağrıştırıyor mu size? Sokrates geliyor bana kulağıma yani, böyle usta dediği anda böyle biri benim şeylere ikna etmeye çalışıyor. Yani ikna etmeye değil de neyse. Erkek dille yeni bir ev kurar. Ama orada kim ikamet edecek? Kelimeler, hakikatleri ve gizemleri onları terk etmiştir. Dil artık şeyleri tek yönlü olarak sahiplenmenin, erkek elde eder düşüncesinden hareketle onlar üzerinde hakimiyet kurmanın bir aracından başka bir şey değildir. Erkek kamusal alanın efendisi haline gelir ve yeni bir dünya yaratır. Yani Batı'yı. Batı kültürü neden Yunanistan'la başlamak zorunda? Yunanlılarla başlayacak olan nedir? Acaba sürgünü, yolculuğu, evden uzaklaşmayı ifade eden erkeğin ortaya çıkışı olabilir mi? Bu bütün kültürler için geçerli midir? Bilmek kendinden uzaklaşmayı mı gerektirir? Tüm bu sorularla beraber elinizdeki bu kitap okuru Batı geleneği ve Antik Yunan düşüncesine yeni bir açıdan bakmaya, kendiyle yakınlık kurmaya davet ediyor.
Yani o kadar iştahlıyım ki Irigaray okumak için. Erkek tanrıçayı dinlemez artık. Onunla alışverişte bulunmaz. Tanrıçayla olan bağını kopardığı gibi kendisiyle olan bağını da koparır. Tanrıçadan doğmuştur ve ondan oluşmuştur. Ancak yaşamın kökenini, bu ilk enerjisini unutur. Kadını artık ağzına almaz, dillendirmez. Bunu kendi aralarında kutlayabilirler ama bunun yerine yapay olarak kodlanmış bedene, kadına ve kendilerine yabancı kelimeleri değiş tokuş ederler. Kelimeler şeylerin gerçekliklerini hiçbir zaman gerçekten dile getirmez. Hakikatlerinin ölçütü de daha çok ötekiyle, kadınla ya da tanrıçayla olan diyalogda arzuyu ve anlamı ilham eden sorgulayıcı teatide ortaya çıkar. Yalnızca şeyler ya da şey demek istemek, erkek için onlardan belirsizce uzaklaşmaktır. Diğerleriyle konuşmaya yeltenmek, bir nevi onu kendi dünyasına mal etmeye çalışmaksızın ona yaklaşmanın bir şeklini temsil eder. İki farklı dünyaya tekabül eden anlam ikiliği, aynı dünya içindeki zıtların geriliminin damgaladığı bir bölmeyi yeniden açar. Öyleyse şeyler ve kelimeler arasında hala yaklaşık ve değişken olan bağlantıyı her an kurar ya da yeniden kurar. Ah ah, ah ah. Gerçekten yalnız bu arada çok çok hoş. Evet, doğmak, yeni insanın başlangıcı. Doğar, yaşar ve ölürüz. Çoğu zaman yaşama derdinden doğmayı es geçeriz. Oysa doğum derin bir aşkınlık içerir. Yanlış doğan insan yaşam iradesini geliştirmeden ölür. Dışarıdan dayatılan kurallar insanı doğal kimliğinden ve dünyadaki ikametinden uzaklaştırır. İnsan doğadan uzaklaştıkça üretilmiş bir nesneye dönüşür. Oysa plasentanın yerini alan sosyokültürel temellerden ve aileden kendimiz olarak çıkabilmenin yolu nefesimize başvurmaktır. Elinizdeki kitapta filozof ve psikanalist Irigaray, dünyayı kadın ve erkek arasındaki arzu ve sevgi ilişkisinden yeniden inşa etmeyi öneriyor. Bizleri köklerimize dair bir arayışa davet ediyor. Aldığımız ilk nefesten itibaren yaşamı aktif bir fail olarak sürdürerek kendi doğumumuzu gerçekleştirmeye çağırıyor. Yani Irigaray bu arada yani erkek kadın ikiliğini neredeyse özcü bir şekilde savunmakla eleştiriliyor. Ben argümanının böyle bir varsayımı içermesinin Alegorik olduğunu düşünüyorum biraz. Doğanın böyle çatallanan yollarını göstermek için ki o da zaten o arayı, iki kutbun arasının zaten oluş hali olduğunu söyleyen bir Fransız düşünür. Üçüncü kitap ise Ateşi Paylaşmak, Duyusallığın Diyalektiği. Bunun içindekiler kısmına bakmamız gerekirse, diğerlerine bakmadık ama şu an canım istedi. Olma haline duyulan arzu, duyusallık diyalektiğinin unsurları, arzunun peşinde olduğu mutlak, platonik bir yerden yine giriyoruz. Özneler arasılık mantığı taslağı. Nice. Mantık kısmını merak etmiyor değilim şu an açıkçası ama Ponti'de gördüm. Oh, tamam. İnsanın hakikati nedir? Özlem duyduğu mutlak, gerçek tutkularıyla örtüşür mü? Doğal enerjisini yitirmiş, bugünün insanı robottan farklı bir şey midir? İhtiyaçların şekillendirdiği bir kültür yerine arzuların inşa ettiği bir kültürü yaratmamız gerekmez mi? Başka bir tene açılmamızı sağlayan nedir? Daha uzun arkası ama biraz çok uzun süredir kameraya bakmadığımı fark ettiğim için okumak istemiyorum şu an. Bir diğer kitabımız da Gökçen İleri'nin çevirdiği Cadılar, Ebeler ve Hemşireler, Kadın Şifacıların Tarihi. Yazarları asla okuyamayacağım için. Sanırım editörü de Ceren Sungur'du bu arada. Evet. Yani şöyle bir şey... Ah, görselli görselli hem de. Yani şöyle bir şey oldu. Bunu vlogta da derinlemesine konuşuruz ama ben Gece Savaşları'nı okurken cadılar üzerine, yani Benandanti ve cadılar üzerine bir video yapmaya karar vermiştim. Ama sonra yani böyle bir sembolik dönüşümün neye tekabül ettiğini, hangi toplumsal iktidar dinamiklerine karşılık geldiğini, hangi ihtiyaçları karşıladığını veya cevap olarak ortaya çıktığını konuşabilmek için önce cadılığı biraz daha derinlemesine işlememiz gerektiğine karar verdim. İşte her şey bu mükemmeliyetçilikten dolayı çıkıyor. Neyse. Sonra cadıları işlerken, yani cadılık videosu için çalışırken de birkaç tane kitaba denk geldim. Uzun süredir de zaten okumak istediğim bir diğer kitapta Caliban ve Cadı, Kadınlar, Beden, İlksel Birikim. Marksizm üzerinden inceliyor cadılık mevzusunu. Bir de cadılar ve cadı avları vardı Orta Çağ'da sanırım. Haydar Akın sanırım yerli bir araştırmacı tarafından kaleme alınmış. Ama yani sonra Salem'e gittim. Salem'e sıçramadan önce, kolonizasyon öncesi, yani oraya taşınmadan önce bu virüs Avrupa'da neden ortaya çıktı falan. Bunları Bir araya getirmeye çalışırken yani benim 4 video yapmam lazım. İstediğim şeye biraz olsun yaklaşabilmek için gibi bir şey oldu. O yüzden başka bir video yapmaya <laughs> karar verdim önce The Substance üzerine. Çünkü biraz kafam bozulmaya başlamıştı artık cadılık meselesinin böyle çok dallı budaklı olmasından dolayı. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikinci dalga feminizm hareketi içinde çıkan bir belgedir bu çalışma. 1970'lerin başında feministler sağlık sisteminin kadınları çeşitli şekillerde suistimal ettiğini ve onlara adaletsizce davrandığını fark etmeye başladılar. Sağlık alanlarında çalışan kadınların rolleri büyük oranda hemşirelik ve yardımcı hemşirelik gibi alt rollerle sınırlandırılıyordu. Evet. 19. yüzyıl başlarında Amerika'da cereyan eden uzatmalı bir iktidar mücadelesinin sonucu olduğunu öğrendik. Erken döneme kadar giden benzer bir iktidar mücadelesiyle cadılık olgusuna kadar uzanıyorlar. Cadılar, ebeler, hemşireler. Dediğim gibi bu ikisi ve gece savaşları üzerine böyle bir ya böyle yani 2 saat bir video gelecek ya öyle yapmak istemiyorum ama ya da işte en azından Avrupa ve Salem'de Amerika'ya sıçradıktan sonraki cadılık olgusu ve sonrasında Benandantiler, belki daha sonra çağdaş cadı imgelerine falan da değinebiliriz, bilmiyorum. Caliban ve Cadı, Kadınlar, Beden, İlksel Birikim. Bu çalışma da yine tabii ki cadılık davalarına odaklanıyor. Okyanusun karşı yakasında yürütülen Salem davaları aynı dönemde Avrupa'da yaşanan kıyıma kıyasla hikayenin sadece çok küçük bir parçasıdır. Avrupa tarihinin yaklaşık 300 yıllık bir dilimine damgasını vurmuş cadı avı çılgınlığı, doğal, iktisadi ve toplumsal koşullarda meydana gelen ani değişimlerin, kimlik bunalımlarının ve ötekine yönelik müzmin düşmanlığın küçük bir kıvılcımla kitlesel bir histeriye dönüşüp Avrupa'yı en ücra yerlerine kadar küle çevirdiği bir yangının adı haline gelmiştir. Yine bu arada kapak biraz tatlı. Tatlı derken. Evet, burada da içeriklerimiz sarsmak gerek bütün dünyayı. Orta Çağ Avrupa'sında toplumsal hareketler ve siyasi kriz. Çok iyi. Zaten okuduğum makaleler hep bunlar üzerineydi. En azından bir Türkçe'de okuyup daha derli toplu bir şekle getirilebilir diye düşünüyorum. Bir diğer kitabımız Cinsiyetin Ontolojisi, Eleştirel ve Gerçekçi Bir Soruşturma, Kerry Hull.
Kadın kıyafetleri giyen erkekler, ameliyatla erkek olan kadınlar, cinsiyeti doğduğunda atanan bebekler, ne erkek ne kadın bireyler, akışkan cinsiyetler ve başkaldıran, ele avuca sığmaz cinsel kimlikler. Dün Teksaslı bir arkadaşımla konuşuyorduk. Oğlu queer sözlüğü okuyor ve yeni pronounlardan bahsetti bana. Per, per, nasıl telaffuz edildiğini hatırlayamadım şu an. Per, pers, ze, them. Bunlar farklı farklı cinsel kimlikler için, yani bu kimliklere ait bireylerin kendi seçtikleri pronounlar olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten yani çok cahiliz bu konuda ve biz bir süre daha cahil kalmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bana dedi keşke çevirsem bu sözlüğü ama evet, her neyse. 20. yüzyılın sonlarının cinsel devrimi 21. yüzyılın başlarında bir cinsiyet devrimini de beraberinde getirdi. Bu devrimin başlattığı tartışma bitmek şöyle dursun, gittikçe alevleneceğe benziyor. Bence de öyle. Quine, zaten bu kitabı bu yüzden almıştım. İçinde analitik felsefeciler de olduğu için. Quine var. Foucault var. Anlamın yapısı ve evrimi. Yani böyle disiplinler arası ve felsefi pozisyonu da çok yönlü ve kapsamlı bence bir kitap. O yüzden bunu hatta yani güzel güzel okuruz bunu, çalışırız beraber. Bela Bedenler, Butler'lar. Son kitabımız da yüksek lisans tezimi yazarken sık sık karşıma çıkan birkaç araştırma, yani birkaç okumaya henüz fırsat bulamadığım araştırmacıdan biri olan George Santayana'nın Güzelliğin Felsefesi, Güzellik Duyusu. Yani evet, alt disiplin olarak estetik, etik, politika, dil felsefesi, bunlar böyle birbirlerinden çok bağımsız gibi düşünülebiliyor ilk bakışta. Özellikle de alan dışı insanlar tarafından. Ama yani zaten dilden bahsedilen herhangi bir yerde politik bir tartışmanın olmaması, bunun zaten etiği içermesi, hepsinin zaten en nihayetinde ontolojik bir perspektife dayanıyor olması gibi sebeplerle tabii ki kendinizi her yönden açıkçası cahil hissetmeye başlıyorsunuz bir noktada ki yani ben kısmen estetik üzerine de biraz çalışmış olsam da kendimi oldukça cahil hissettiğim alanlardan birisidir. O yüzden böyle güzellik duyusunun tarihsel ve felsefi gelişimi üzerine bir Harvard profesörünün, felsefecisinin derslerini okumak Besleyici bir fikirmiş gibi geldi açıkçası. Güzelliğin doğası, güzellik felsefesi bir değerler teorisidir. Tercih en nihayetinde irrasyoneldir. Ahlaki ve estetik değerlerin karşıtlığı, iş ve eğlence, güzelliğin maddi unsurları, biçim, dışa vurum, renk, heykel örnekleri çok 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 hoş bir okuma deneyimi sunacağı benziyor bu da. Evet, benim aldığım kitaplar buydu. Kaç tane almışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Az kitap aldım diye açmıyordum ama 9 kitap da biraz az değil sanki. Böyle. Bunlarla, buradan thumbnail'i de alırım. Bunlarla yeni sezonun içeriklerinde karşılaşacağız yer yer efendim. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler ediyorum. Abone olur, videoyu beğenir, yorum bırakır ve katıl ayrıcalıklarında herhangi bir ayrıcalığı uygulayacak vaziyette değilim şu an ama yararlanmak isterseniz aşağıya bakabilirsiniz destek olmak için. Onun dışında bir sonraki videomuz vlog olacak. Şimdi bunu kapatıp ona başlıyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.
なんかすっげえ長い夢を見てた気がするんだけど、なんだったっけ、思い出せねえな。